Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber on birinci sınıf orijinal soru bankasını çözüyorduk ve test yirmi sekize geldik. Artık gençler trigonometrinin son testine geldik. Bundan sonraki testimizde çıkmış sorular var. Çıkmış soruları siz kendiniz çözeceksiniz. Ben bu testle beraber trigonometri bitiriyorum. Artık analitik geometriye başlayacağız ve arada yazılıya hazırlık sorularımız olacak. Mutlaka onları da izleyip yazılıya benimle beraber en iyi şekilde hazırlanabilirsiniz. O yüzden hadi gelin şimdi son testimizi çözüp burayı bir rafa kaldıralım. Bir beyaz sayfa açalım artık. Trigonometriye elveda diyelim. Ama çok elveda <laughs> diyemeyiz çünkü gelecek sene trigonometrinin devamı var. O yüzden hani şimdilik rafa kaldıralım diyelim ve ilk soruya geçelim. Şimdi gençler bana bir A B C D dikdörtgeni verilmiş. B E ile E C'nin eşit olduğu gösterilmiş. Buradan bir alfa verilmiş ve kotanjant alfa nedir diye bana soruluyor. Şimdi şurada bir kere ne var? Bir Z kuralı var. Burası da alfa. Bunu hemen gözümüz bir görsün diyorum. Gençler şurası eğer A birimse burası da A birim. O zaman burası iki A birim mi? Kesinlikle. Ve şunu görmenizi istiyorum. Şu üçgen ile şu üçgene baktığınız zaman burada bir kelebek üçgeni olduğunu görmenizi istiyorum. O yüzden buraya eğer A'ya iki A ise şurası da K, şurası iki K olması gerekiyor. Hani buradan geometrik olaylar yapabilirsiniz. Şimdi ben öncelikle D ve E'yi birleştirmek istiyorum. D ve E'yi hadi gelin birleştirelim. Şu şekilde birleştirdik. Sonra şimdi şurayı daha rahat görmeniz için aslında nereye çizeceğim biliyor musunuz? Şimdi gençler şu taradığım üçgen şey var ya, yamuk var ya. Ben bunu daha rahat görmeniz için şuraya çizeceğim. Önce B E'yi çiziyorum. Bakın şurası B, E. B'deki dikinerek A'yı çiziyorum. Şurası A ve A'dan D'ye geliyorum. Şurası D ve E'den de D'ye geliyorum. Burayı da birleştirdim. B E'ye A birim diyeceğim. A D'ye iki A birim diyeceğim. Ondan sonra E ile D'yi zaten birleştirmiştim. B ve D de şuradan birleşiyor. Hemen şurayı da bir birleştirelim. Aynı zamanda A ile E de birleşiyor. Şunu da bir birleştirelim. Bakın A ile E'nin birleştiği yerde bir dörtgen var. Şey var, diklik var. Onu da yazdım. Şimdi bunların hepsini yerleştirdim. Gençler şu B A'ya X dersem eğer e, sizin şeyde bildiğiniz kadarıyla daha şurasında dik olduğunu bir görün. Geometriden biliyorsunuz ki x kare dediğimiz şey A çarpı iki A olacak. O zaman gençler x kare eşittir iki A kare olacak. X buradan ne oluyor? Kök iki A olacak. He, hocam o zaman A'ları boş verelim. Şuraya diyelim ki şurası bir olur. O zaman burası kök iki olur. Burası iki olur derim. Çok güzel, kotanjant alfa diyor. Alfa neydi? Ee, D ile B arasındaki açıydı. Şurasıydı. O zaman ne yapacağım? Komşu bölü karşı iki bölü kök ikiden ne geliyor? Kök iki geliyor. Ceyhan doğru cevap. Şimdi gençler kosinüs pi bölü on arcsin demiş ve arccos sin pi bölü beş demiş bana. Buranın tamamına A dersem. Nereye A dedim hemen yazıyorum. Arcsin cos pi bölü on eşittir A dedim. E o zaman bununla bunu yer değiştirirsem ne yaparım? Sin'den kurtulmuş olurum. Sinüs A dediğimiz ifade kosinüs pi bölü on. Aynı zamanda bu işlemi buraya B yaparsam eğer ne olacak? Kosinüs B dediğimiz ifade sinüs pi bölü beş. Çok güzel, bunları gördüm şimdi. Bu arada neyi biliyorum? Arcsin nedir? Birinci ve dördüncü bölgede, arccos da birinci ve ikinci bölgede tanımlıdır. O yüzden gençler şimdi sinüs A, bu arada kosinüs pi bölü on birinci bölge olduğu için hani sinüs A'nın da buradan birinci bölgeye denk getirmem gerekecek. Arcsin birinci ve dördüncü bölgedir diye işlemlerimi yapıyorum. Ve şunu demek istiyorum. Bunları gördüğüm için A ile pi bölü onun toplamı ne olması gerekiyor? doksan derece olacak ki birbirlerine tamamlasın. E şuradan bakın pi yüz seksen desem on sekiz, demek ki A dediğimiz ifade yetmiş iki derece. E aynı şekilde pi bölü beş burası ne olur? otuz altı olacak. B dediğimiz ifade de altmış dört olacak. He, tamam, B de altmış dört. Toplarsam yetmiş iki artı altmış dört yüz otuz altı oluyor. E, buradan da yüz otuz altı ne olacak? E, on sekiz çarpı yedi demek. Yani yedi çarpı on sekiz, on sekizde ne oluyor? Pi bölü on, yedi pi bölü on oluyor. Denizli doğru cevap. Şimdi bana bir A B C üçgeni, eşkenar üçgeni verilmiş, düzgün altıgenler verilmiş. Alfa açısı nedir diye soruluyor. Çok güzel. Hadi gelin şuraya K diyelim. Burası K ise şurası, e, bunları geometriden biliyoruz, iki K olacak. O zaman şurası K'ydı. Bakın şuranın uzunluğu nedir? Şuranın uzunluğuyla, uzunluğuyla aynı şey olacak. O yüzden şuraya hadi iki K diyelim ki daha rahat işlemler olsun. Burası da iki K. Şurası dört K olmuş oldu. Şurası iki K. O zaman buraya K kök üç kaldı. Demek ki burası neymiş? K kök üçmüş. E şurası ne oluyor? Pardon gençler, şu yükseklik K. Şurası K olacak. Şurası K kök üç olacak. Yani şu H M dediğimiz yer K kök üç olacak. Biz gelin bir önce düzgün altıgen çizelim. Daha rahat üzerinden işlem yapalım. Hepsini görelim. Diyorum ki şöyle bir birleştirin. Şurayı da birleştirin. Şurası eğer iki K ise şurası otuz olacak. otuz altmış doksan var. otuz altmış doksan ise o zaman buraya K gelecek. Buraya K kök üç gelecek mi? Gelecek. H M uzunluğunun şurası olduğunu biliyorum. O yüzden buraya K kök üç dedim. Ondan sonra şuranın da şurası olduğunu biliyorum. Buraya K dedim. Burası iki K. Burası düzgün altıgenden dört K ve burayı bulmam lazım. Gençler bakın şurada A C'nin uzunluğuna bir bakalım mı? Şöyle olursa şuranın uzunluğu nedir? Hemen şurası K kök üç, iki K kök üç oldu mu? Şurası iki K kök üç. E burası da iki K kök üç. E burası da iki K kök üç hocam. Yani şurası ne oldu?
altı K kök üç oldu. Peki şurası at, şey otuz derece, altmış derece, doksan derece. doksanın karşısı altı K kök üç ise o zaman otuzun karşısı üç K kök üç, altmışın karşısı kök üç katı olan dokuz K olacak. E K, iki K daha üç K, dört K daha yedi K. Demek ki buraya ne kalmış? iki K kalmış. Çok güzel. O zaman burası hemen şu şekilde bakalım. Şuraya bir üçgen çizelim. Şuranın alfa olduğunu biliyorum. Burası neymiş? dokuz. Burası bir kök üç. Yani kök üç. K'lar artık yazmıyorum. Bana kotanjantı soruyor. Komşu bölü karşı kök üç bölü dokuz oldu. Hemen şöyle yazalım. E, alfa şuradaymış pardon. Şöyle yapalım. O kadar karışık soru. Alfa buradaymış. Komşu bölü karşı yapıyorum. O yüzden dokuz bölü kök üç oluyor. dokuz bölü kök üç de ne yapar? üç kök üç yapıyormuş. Bir ressam kuş kanadı adını verdiği yeni tablosu için aşağıdaki A B C üçgenini kullanmış. A B C üçgeni şeklindeki kartonun yardımıyla resmin taslağını oluşturmuş. Bu şekilde bir taslak oluşturmuş ve daha doğrusu şu şekilde bir taslak oluşturmuş. Diyor ki ressam A B C üçgeni kenar uzunluklarını fotokopi yöntemiyle ard arda her defasında aynı oranla küçültüp üç farklı üçgen elde etmiş. Bu üçgenleri de şekil ikideki gibi yan yana getirerek aşağı aşağıdaki taslağı oluşturmuş. Güzel. Buna göre diyor ki bu arada C E'ye iki birim olmayacak diyor. E, A E'ye de yedi kök yedi olacak diyor. Güzel. Ressam fotokopi işlemi esnasında üçgeni her defasında hangi oranda küçültmüştür diyor bana. Gençler şu açı A açısı olsun, şu açı B açısı olsun mu? A artı B'nin ben otuz derece olduğunu biliyorum. Bakın burada iki A artı iki B var. Yani burası altmış derece olacak. Güzel. Peki şurada A E var, C A var ve C E var ya. Şuradaki üçgene bakarsam eğer. Buradaki üçgenden bir kosinüs teoremi yapalım mı? Bence yapalım. Şimdi C A'nın ben üç birim olduğunu biliyorum. Tamam mı? A E'nin de kök yedi birim olduğunu biliyorum. E buranın da altmış olduğunu biliyorum. Şuraya x dersem eğer kök yedinin karesi yedi eşittir x kare artı üçün karesi dokuz eksi iki formülün ikisini yazdım. üç çarpı x çarpı cos altmış. E cos altmış nedir? bir bölü iki. Şununla şu git. yedi eşittir x kare eksi üç x artı dokuz oldu. E, yediyi de karşıya atarsam eğer x kare eksi üç x e, artı iki eşittir sıfır oldu. Bunu da gördüm. Hemen ikiye bir desem, eksi iki eksi bir desem x eksi ikiye x eksi bir eşittir sıfır. Demek ki x buradan iki, x buradan bir gelecek. Yani şu uzunluk iki ya da bir. Hangisi olduğunu bilmiyorum, şimdi bakacağım. Gençler sonuçta şuraya tekrar bakalım. Artık şurayı silelim, daha rahat görelim. Ben B C'nin sekiz birim olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Sonra sekizi şurayı bir K oranında küçültürsem sekiz çarpı K oldu mu? Oldu. E, o zaman burayı bir daha K oranında küçülteceğim. Ne oldu? sekiz çarpı K çarpı K'dan sekiz K kare. En son E C sekiz K küp olacakmış. Peki çok güzel.
C E'yi soruyor zaten bana. Yani sekiz çarpı K küp. Ne olacak? Y iki olacak ve sekiz çarpı K küp buradan bir olacak. E, en son bana ne demişti? C E'nin iki birim olduğunu istemiyorum dedi. Yani bu gitti zaten. O zaman sekiz çarpı K küp birmiş. K küp buradan bir bölü sekiz olacak. K da buradan bir bölü iki olacak. Demek ki her defasında bir bölü iki oranında küçültmüş bu üçgenleri. Sabit bir B noktasından hareket edecek şekildeki kurulan bir düzenekte A B C D karesi ok yönünde alfa açısı kadar döndürülerek B E F K karesi elde ediyormuş. Peki buna göre A K C alfa olmak üzere sin alfanın değeri kaçtır diyor. Şimdi gençler bakın A B ile B K'nın eşit olduğunu biliyorum. Şimdi şurası mesela x olsa alfa artı x doksan, o zaman pardon teta artı x doksan, o zaman şuradan teta artı x doksan olması için buraya teta diyeceğim, tamam mı? Bunu gördüm. Şimdi şurası nedir? doksan artı teta oldu değil mi? doksan artı teta. Gençler şuraya x de şuraya x de. O zaman ne olacak? doksan artı teta artı iki x'in ben yüz seksen olduğunu biliyorum. O zaman teta artı iki x'in doksan derece olduğunu biliyorum. At bunu buraya, iki x'in doksan eksi teta olduğunu biliyorum. X dediğimiz açı ikiye bölersem kırk beş eksi teta bölü iki açısı. Şurası neymiş o zaman? kırk beş eksi teta bölü iki. Hatta aynı durumda burası da kırk beş eksi teta bölü iki derece olacak. Gençler bakın B C ile B K'nın birbirine eşit olduğunu gördük mü? Gördük. Burası teta ise ne olacak? Şurası ve şurası birbirine eşit. İkizkenar üçgenler olduğu için. E, o zaman ne diyeceğim buraya? Burası yüz seksen eksi teta olması gerekiyor şu ikisinin toplamı. Bölersem ikiye o zaman doksan eksi teta bölü iki. Burası, e, şurası da doksan eksi teta bölü iki. Peki kırk beş eksi teta bölü iki artı alfa ne oluyormuş? doksan eksi teta bölü iki. Gitti gitti. Çok güzel. kırk beş artı alfa eşittir doksan. Alfa buradan kırk beş derece geldi. Tamamen geometriyle çözdüm soruyu. kırk beş derece geldi. E, sin kırk beşi soruyormuş. O da kök iki bölü iki olacak. Şimdi O merkezli birim çembere A ve C noktalarından çizilen teğetler gösterilmiş. Çok güzel. O A B C deltoidinin alanının alfa cinsinden eşiti nedir diye bize soruluyor. Gençler bu arada teğet, yani merkezden gelen şu dikmeler teğete dik geliyor, tamam mı? Yani şurası doksan. Hatta şurası da doksan. Ve şuradaki B O'ya ne yapıyor? Şey olarak gelir. Ya bu iki eşit parça bölünür, tamam mı? Şurası ve şurası birbirine eşit. Deltoidin kuralı bu zaten. Ki zaten mantık yürüttüğünüzde buranın iki eş üçgen olduğunu görmüş olursunuz. B O'yu ayırarak. E, o zaman buraya ne geldi? kırk beş kırk beş ayrılacak. Şurası da kırk beş olacak. Çünkü doksanı da iki eşit parçaya böleceğim. E, o zaman burası kırk beş artı alfa ise şurası kırk beş eksi alfa. Burası kırk beş eksi alfa olacak. İçlerini yüz seksen dereceye tamamlamak için üçgeni. Çok güzel. En son bana neyi soruyor?
E, tekrar alfayı soruyordu. E şimdi şurası bir birim. kırk beş eksi alfanın karşısı bir ve komşusu lazım. Karşı komşu, karşı komşu. Aklıma ne geldi? Kotanjant gelecek. Ne yapıyorum? Şuraya x dersem eğer kotanjant kırk beş eksi alfa eşittir. Komşu bölü karşıdan x bölü bir, yani x olacak. Demek ki şu x dediğimiz yer neymiş? Kotanjant beş eksi alfa demekmiş. E, bana neyi soruyordu? Tekrar bakıyorum. Diyor ki deltoidin alanı. E, gençler şurada diklik var, dik üçgen var. bir çarpı kot kırk beş eksi alfa bölü iki olacak. Çarpı iki tane olduğu için ne geliyor? Kotanjant kırk beş eksi alfa bölü iki çarpı ikiden onlar birbirini götürmüş oldu. He, cevap bu. Ama cevaplarda bu yok. Ne yapmam lazım? Bunların içini birbirini doksan dereceye tamamlıyorlarsa eşit olmazlar mı? Bak buna tan alfa artı kırk beş. Alfa artı kırk beş ile kırk beş eksi alfayı topla. İşlerini ne yapıyor? doksan dereceye tamamlıyor. O zaman Adana da buna eşitmiş. Tanjant alfa artı kırk beş Adana doğru cevap. Evet gençler, yedinci sorumuza geldiğimizde birazcık karışık ve meşakkatli zor bir soru. Şuradaki doksanları hemen yazdım. Şimdi şuradan A artı X'in ben ne olduğunu biliyorum. yüz seksen derece olduğunu biliyorum. Yani A dediğimiz ifade, daha doğrusu X dediğimiz ifade olsun. X dediğimiz ifade yüz seksen eksi A, Y dediğimiz ifade yüz seksen eksi B ve Z dediğimiz ifade de yüz seksen eksi C olacak. Şimdilik bu bir elimizde dursun. Sonra bunu tekrar kullanacağız. Aynı zamanda gençler X artı Y artı Z'nin üç yüz altmış derece olduğunu bildiğim için X dediğimiz şey üç yüz altmış eksi Y artı Z. Ondan sonra daha doğrusu şöyle mi yapsak ya? Hemen X artı Y'yi mesela X artı Y dediğimiz ifade mesela üç yüz altmış eksi Z olacak. Sonra X artı Z dediğimiz ifade üç yüz altmış eksi Y olacak. Ve Y artı Z dediğimiz ifade de üç yüz altmış eksi X olacak. Bunu da gördüm, bunu da biliyorum. Sonrasında soruya bakalım. Sana diyor ki sinüs X artı Y, sinüs Y artı Z ve sinüs, e, X artı Z. O zaman şöyle yazalım. Burayı sinüs üç yüz altmış eksi X artı Y neydi? Z'ydi. üç yüz altmış eksi Z büyüktür. Sinüs üç yüz altmış eksi, e, X büyüktür. Sinüs üç yüz altmış eksi Y oldu. Bunu da gördüm. Artık rahatım. üç yüz altmışta isim değiştiriyor muyum? Değiştirmiyorum. Ve yine sin olacağım. Sin Z, sin X ve sin Y oldum. Peki X'lerim ne durumda ona bakalım. Ve bunlar dördüncü bölgeye düşeceği için sinler eksi olacak. Yani eksi sin Z, eksi sin X ve eksi sin Y oluyor. <clears throat> Şimdi diyorum ki her tarafı eksiyle çarparsam ne olacak? İşaretlerim de yön değiştirecek. Sin Z Küçük sin x, o da küçük sin y oldu. Peki en son baştaki duruma döndüm. Neydi? yüz seksen eksi A, yüz seksen eksi B, yüz seksen eksi C demekti. O zaman diyorum ki burası neymiş? Sinüs yüz seksen eksi B ve sinüs yüz seksen eksi A ve en son sinüs yüz seksen eksi C dedim. Peki yüz seksen de isimde değiştirmiyorum. Hiç sıkıntım yok. E zaten her türlü pozitifim. Yani sin C küçük sin A, o da küçük sin B oldu. Şimdi gençler sinüsü bu şekilde sıralanıyorsa kosinüsü tam tersi sıralanır. Yani cos C büyüktür cos A, o da büyüktür cos B oldu. C, A, B olacak şıklara baktım. Edirne buradan doğru cevap oldu. Evet, geldik artık trigonometrideki son sorumuza. Tanjant beta ifadesinin alfa açısı türünden değeri nedir diye bana sorulmuş. Şimdi gençler bakın şurada bir diklik gördüm ya. Şuradan bir dik indirsem mi diye düşünüyorum acaba. Ne olur çünkü buradan böyle bir öklit bağıntısı oluştururum. Dikten dik indim. E, madem indirdim şuradan devam ettireyim, tamam mı? Şöyle tamamla. Ve bu B C olmuş oluyor mantıken. Şimdi gençler gelin şuraya x deyin, tamam mı? Şuraya x diyeceğim. A B'nin tamamına değil. Beta'nın komşusu karşısı, komşusu karşısı. Ben şurayı arıyorum. E, komşum x, karşım y ise komşu bölü karşı yapsam. Yani kotanjant beta desem. Kotanjant beta nedir? Komşu bölü karşıdan x bölü y. Ben y'yi bulmak istiyorum. Ters çevirirsem bir bölü kot b ne oluyor? Y bölü x oluyor. Yani bir bölü kot b de nedir? Tanjant demektir. Yani hatta şunu da şuraya atarsam ne oluyor? X tanjant eşittir y oluyor. He, o zaman şurası x çarpı tanjant alfa olsun. O yüzden diyorum ki madem burası hep x üzerinden gelecek, hiç uğraşmayalım ve şuraya bir diyelim. Burası ne olsun? Tanjant alfa olsun. Çok güzel. E, o zaman gençler şuraya bakın. Burası da tanjant alfa oldu mu? Oldu çünkü buranın eşiti burası. Tanjant alfa. Şimdi gençler burada bir z kuralı var. Bu alfayı şuraya taşısam. Şurası da alfa mı? Alfa. Tanjant alfa değil şurası. Tanjant beta. Yanlış yazmayalım. Şu olmasın, sıkıntı çıkmasın. Tanjant beta. Alfanın karşısı ve bana şurası lazım. Karşı şura, karşı şura. Yani karşı bölü komşu yapmamı istiyor. E, tanjant alfa eşittir. Şuraya da A diyelim. Karşımda ne var? Tanjant beta var. Komşumda ne var? A var. E çok güzel. O zaman ne yapmam lazım? A'yı yalnız bırakabilmek için A'yı buraya at, tanjant alfayı buraya at. A dediğimiz ifade tanjant beta bölü tanjant alfa oluyor. Yani burası tanjant beta bölü tanjant alfaymış. O zaman burası da tanjant beta bölü tanjant alfa olacak. Peki buraya ben bir demiştim. E buraya da bir diyeceğim o zaman. Eşitler çünkü. O zaman alfa ise komşum var, karşım var. Gençler buranın ben tanjant alfa olduğunu gördüm. E, tanjant alfa ise Şurası da tanjant alfadır. Bunu da gördüm. E burada dikten dik inmiş. H olsun, P olsun, K olsun. H kare eşit P çarpı K olacak. Yani tanjant beta'nın karesi bölü tanjant alfanın karesi eşittir. Ne olması gerekiyor? H kareyi yazdım. P çarpı K tanjant beta çarpı tanjant alfa yazacakmışım. Tanjant beta çarpı tanjant alfa dedim. Şimdi şu tanjant betalardan bir tanesi de şu gitsin. At bunu da buraya. Tanjant beta eşittir tan küp alfa oldu. Ceyhan doğru cevapmış. Bu test bence çok zor bir testti. E, işlemleri adım adım yaparsam bir yerden geliyor mu? Geliyor ama işlem hatasında da zor, e, açık bir testi, zor bir testi. Size hak veriyorum. Mutlaka ama mutlaka adımları inceleyerek yapmaya çalışın. Her adımı tane tane yazmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Ne yapıyoruz? Bu videoyu da bitirip artık trigonometri finish diyoruz. Burayı bitirdik, rahatladık, kafamız rahat. Bir sonraki derslerimizde artık ne yapıyoruz? Analitik geometriye başlıyoruz. Analitik geometride de bu arada fazlasıyla geometri bilgisi gerek olacak. Ama bir şekilde altından kalkarız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sonra görüşürüz. Bay bay.